Evet sevgili dinleyiciler, birlikteliğimiz devam ediyor ve saatlerimiz on bir sıfır dördü gösteriyor. Sizler doksan üç nokta dokuz Radyo Değişim'desiniz. Sevginin buluştuğu tek noktadasınız. Evet, e, programa başladığımda söylediğim gibi bugün konuğum olacağını söylemiştim. Geçen hafta da e, aynı konuğum vardı. Naturest Estetik ve Sağlıklı Yaşam Akademisi temsilciliği doktoru, dermatoloji uzmanı Doktor Ebru Onat Göktaş program konuğum. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Evet Ebru Hanım, iyisiniz inşallah.
Teşekkür ediyorum, iyiyim, sağ olun.
Çok teşekkürler. Ee, önce bir sizi tanıyabilir miyiz efendim? Ee, kaç yılında bu mesleğe başladınız? Hangi okulu bitirdiniz?
Ee, ben Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunuyum. Ee, iki bin yılında mezun oldum. Daha sonra Samsun'da ihtisasıma başladım. dört sene ihtisasım sürdü. İhtisası tamamladıktan sonra <clears throat> Samsun'da özel bir klinikte çalışmaya başladım.
Hı hı.
Sonrasında Sinop Devlet Hastanesi'nde, e, görevimi devam ettirdim. Daha sonra eşimin mecburi hizmetinden dolayı Batman'a tayin olmuştu eşim. Onunla birlikte, e, Sinop'tan istifa etmek zorunda kalarak Batman'a, e, gittik.
Eşiniz de mi doktor?
Eşim de doktor, eşim de göz doktoru, devlet hastanesinde. Batman'da sekiz sene kaldık. E, daha sonra yine eşimin, e, buraya devlet hastanesine tayininden dolayı Ereğli'ye geldim ben de.
Evet, e, çocuk var herhalde değil mi?
Evet, iki tane oğlum var.
Maşallah, Allah bağışlasın. Büyükler mi?
Teşekkür ediyorum. Birisi on yaşında, diğeri dört buçuk yaşında.
Ay ne güzel, ne güzel.
Sağ olun.
Ee, tabii ben de bugün öğrendim evli ve çocuklu olduğunuzu. Çok şaşırdım. Çok genç gösteriyorsunuz maşallah. Tabii bu dermatoloji uzmanı olduğunuzla alakalı mı acaba?
Teşekkür ederim. Tabii, tabii ki alakalı. <clears throat> Çünkü önemsiyoruz hani, e, cilt bakımını ve güzelliğini. E, genç, genç, genç görünmeye çalışıyoruz her zaman. Ve hastalara örnek olmak adına da bu yüzden olsa gerek diye düşünüyorum.
Hı hı. Ebru Hanım, şunu sormak istiyorum. Krem kullanırken yüzünüze, e, yani tabii burada şimdi bir marka ismi vermenizi e, tabii ki de isteyemem sizden. Hani keşke verseniz. E, ne gibi ürünleri tercih ediyorsunuz?
Şöyle, e, tabii yaşa göre ve cildin ihtiyacına göre, e, cildi tanımak, iyi değerlendirmek çok önemli. E, çünkü her insanın, e, her yaşta ihtiyaç duyduğu, e, ürünler farklılık gösteriyor. Ama genel itibariyle, e, hani biz yirmi beş otuzlu yaşlardan sonra yenilenme hızımız azaldığı için bu yaşlardan itibaren yenilenme hızını arttıracak kremleri eklemek ve bunları düzenli kullanmak çok önemli.
Hı hı.
Cildi temizlemek, e, yeteri kadar arındırmak ve bir de güneşten korunmak, e, Çok önemli şeyler. Bunlara dikkat edersek, bunları yerine getirirsek bu yaşlanma sürecini, eee, bayağı, eee, geciktiririz. Ben bunlara dikkat ediyorum, eee, ve tüm danışanlarıma, hastalarıma mutlaka anlatıyorum ve tavsiyelerde bulunuyorum.
Peki, e, belirli kremler kullanıyorsunuz değil mi? Mesela gündüz kremi ayrı.
Tabii ki.
Mesela ben şeyi çok e, önemsiyorum. Mesela göz altı kremi, göz altı özellikle bayanlarda göz çevresi çok önemli.
Tabii.
E, bunlar için yani cildi e, sağlıklı tutmak için çok büyük paralar harcanmalı mı? Bu kremlere çok e, önem verilmeli mi sizce? Sadece kremler destekli mi e, bakmalıyız cildimize? Bunun yanında başka tavsiyeleriniz de var mı?
Şöyle, ımm, temelinde bunlara dikkat etmemiz lazım. Hani, çok büyük bütçeler ayırmak zorunda değiliz. Eee, temizlemeliyiz. Cildimizi temizleyecek, arındıracak, eee, alerji yapmayan nitelikte bir temizleme ürünü bunun için yeterli. Nemlendirmek için, eee, ihtiyacımızı karşılayacak vasıfta olması yeterli. Yani daha genç, eee, yaş grubundaki insanlarda sadece bu nemlendiricinin nemlendirme vasfının olması yeterli mesela. otuzlu yaşlarda nemlendirsin ama aynı zamanda cildi yenilesin de. kırklı yaşlarda yenilesin ama yoğun bir şekilde nemlendirsin.
Hı hı.
ellili yaşlarda menopoz öncesi olduğu için, eee, çok daha vitamin destekli, eee, peptit diyoruz, amino asit destekli, eee, yoğun, eee, bir takım içeriğe sahip kremlerle bunu desteklemek lazım.
Hı hı.
Eee, bir de bunlara ek güneşten korunmak çok önemli. Çünkü güneş cildi yıpratan en önemli faktörlerden bir, bir tanesi.
Hı hı.
Hani bunları, eee, bütçemizin, eee, izin verdiği, eee, koşulda, eee, da çok daha zengin içeriğe sahip kremler de var ama hani temel içerikli olanları kullanmak yeterli.
İyi.
Yetmediği, eee, noktalarda yine bir, eee, cildiye hekiminin görüşüne başvurarak nelerle tamamlanabileceği, hangi yöntemlerin eklenebileceği, eee, konuşulabilir. Çünkü bu çok geniş bir yelpaze. Bir sürü yöntem var. Hani, eee, bazen bir yöntem pek çok şeye fayda sağlayabiliyor ya da başka şeylerle desteklemek gerekebiliyor.
Evet.
Hani buna bu bakış açısıyla bakarsak, eee, mutlaka bir uzmanın görüşünü, eee, alırsak, eee, daha, eee, iyi bir yol alırız diye düşünüyorum.
Evet, e, böyle küçük bir konumuzdan saptık çünkü bugün biliyorsunuz epilasyon konumuz.
Evet.
E, konumuzdan saparak bunları e, hem kendim merak ettiğim için hem de çevre, çevredeki arkadaşlarım merak ettiği için sordum. Özellikle şunu çok merak ediyorlar. E, mesela işte e, zeytinyağı, ondan sonra işte yumurtanın akı, işte bunları karıştırıp bir takım maskeler evde hazırlayıp cilde uyguluyorlar. Bu şekildeki bitkisel ürünlerin cilde uygulanmasını doğru buluyor musunuz?
Şöyle, böyle alternatif yaklaşımlara karşı bir hekim değilim aslında. Çünkü bunlar doğal ürünler. E, vitamin destekli ürünler ya da peptit içerikli, amino asitten zengin ürünler. E, ama, e, mesela hangi ürünün içinde ne var, ne kadar yoğunlukta var, e, ne zaman kullanmamız gerekir ya da yeterli mi? Hani bunları, e, bunlar tartışmalı. Yani kullanılabilir ama hani ne kadar sıklıkla, ne zaman, e, yeterli gelecek mi, neyle ne birleştirilmeli? Hani bu da, e, ayrıca konuşulması gereken bir konu.
Anladım. Evet. E, şimdi konumuza gelelim. E, epilasyon hepimizi ilgilendiren bir konu. Bayları, bayanları. E, öncelikle şöyle başlayalım konuya. Epilasyon nedir?
E, <clears throat> epilasyon, e, kılların ciltten, e, uzaklaştırılması yöntemidir. Bu mekanik olarak da yapılabilir. Yani, e, ağda ya da cımbızla çekmek gibi çekme yöntemleri diyoruz biz buna. Ya da günümüzde, e, en çok tercih edilen yöntemlerden birisi lazer. E, lazer epilasyon çok sık kullanılıyor. Lazerle de olabilir.
Hı hı. E, peki siz tabii ki de lazer epilasyonu daha sağlıklı buluyorsunuz, değil mi? Diğer işte ağda, cımbız bunların yanında lazer epilasyonu daha çok sağlıklı buluyorsunuz.
Daha etkin bir yöntem diyelim. Çünkü, e, çekme yöntemlerinde, e, kılı kıl kökünden çekiyoruz. E, ve, e, tekrar hani kıl kökünden kıl büyüyor. Yani bu kalıcı bir epilasyon ya-, yöntemi olmuyor.
Hı hı.
Geçici bir yöntem ama, e, lazer epilasyonda, e, kalıcı bir, e, epilasyon sağlıyoruz.
Hı hı.
E, o yüzden, e, çok sık tercih ediyoruz.
Evet, e, peki lazer epilasyon, e, kimler lazer epilasyon yaptırabilir?
E, yani yaşı konuşalım burada çünkü, e, belli bir, e, yaşa, yaşa gelmiş istenmeyen, e, kıllara sahip her insan lazeri yaptırabilir. Yaş olarak da, e, bayanlarda, e, adet görmüş ama üzerinden bir iki sene geçsin istiyoruz. Çünkü hormonal, e, sistem otursun diye. Ki bu yaklaşık on dört on altı yaşlarına denk geliyor. Bu yaştan sonra başlanabilir. Erkeklerde de yine ergenlik dönemini tamamlamasını istiyoruz. Ergenlik döneminin sonlarına doğru. Bu da yaklaşık bir on sekiz yaşına denk geliyor. on sekiz yaşından sonra hemen herkese, e, eğer kıl yapısı uygunsa lazer epilasyon yapılabilir.
Evet, e, şimdi biliyorsunuz lazer epilasyonda hepimiz bunu biliyoruz artık az çok. Kıl rengi çok önemli. Bu kıl rengine göre de e, epilasyonun çeşitleri oluyor, değil mi?
Evet.
Mesela işte beyaz tenliler veya bazı insanlarda e, beyaz tenlilerde özellikle çok karşılaşıyor, karşılaşılıyor. E, tüyler daha siyah ve daha e, köklü.
Bunlar için de e, farklı şeyler uyguluyor musunuz? Kıl rengi çok önemli mi bu konuda?
Önemli, eee, çünkü lazerde hedef olan, eee, eee, hücre, eee, kıla rengini veren pigmentler aslında. Eee, lazer ışığı bu pigmentler tarafından emilip kıl köküne iletiliyor ve kıl kökünde ısı enerjisi yaratarak bir hasarlanma oluşuyor ve o kıl kökü bir daha kılı büyütemeyecek, eee, durumda olduğu için oradan bir daha kıl çıkmıyor. Lazerin etki mekanizması bu. O yüzden, eee, ne kadar, eee, kılda pigment fazlaysa, e, lazer ışığını emebilme kabiliyeti bu kadar fazla oluyor ve daha başarılı oluyoruz. E, açık renkli kıllarda, e, bu pigment, e, az olduğu için lazer ışığı istediğimiz düzeyde emilemediğinden kıl köküne iletilemiyor ve kıl kökünde istediğimiz hasarı yaratamıyoruz.
Hı hı.
Temeldeki mantık bu. Ama, e, pek çok lazer cihazı var artık. E, yeni tip sistemlerde, e, hem, e, koyu renk kıllarda hem açık renk kıllarda da ışığı emebilme kabiliyetine sahip cihazlar da var. E, işte hastanın cilt rengine göre, kıl yoğunluğuna göre, e, hangi cihazı kullanacağımıza biz, e, karar veriyoruz. Hangi dozda yapacağımıza karar veriyoruz. E, o yüzden, e, yeni tip cihazlarla, e, her kıl renginde, beyaz olmadıkça, e, her kıl ten renginde lazeri başarıyla kullanabiliyoruz.
Hı hı. Evet, e, peki bir seansta kıllardan kurtulmak mümkün mü?
E, mümkün değil çünkü şöyle, e, tek seansta o bölgedeki tüm kıl köklerine ulaşmak mümkün değil. O yüzden tekrarlayan seanslara ihtiyacımız var lazer epilasyonda. Çünkü, e, lazer ışığını en iyi bir şekilde sadece büyüme evresindeki kıllar emebiliyorlar. Kılların da bir döngüsü var vücudumuzda. Her hücrenin bir döngüsü var, kılların da bir döngüsü var. Kıllar büyüme evresinde, dinlenme evresinde ve dökülme evresinde <clears throat> bulunuyorlar vücudumuzda. Ancak büyüme evresindeki kıllar lazer ışığını yeteri oranda emebilip kıl kökünü iletebildiği için bu evredeki, evredeki kılları biz, e, seans esnasında etkiliyoruz ve, e, bekliyoruz. E, bir sonraki büyüme evresine geçen kılları toplamak için seanslar şeklinde yapabilmemizin sebebi bu.
Genelde işte mesela sekiz seans, on seans e, bu şekilde duyuyoruz hani etrafta.
Evet.
Ama bazı kişiler mesela gittiğinde işte üçüncü seanstan sonra e, tamamen kılların azaldığını falan söylüyor.
Hı hı.
E, yani bu kişinin cilt yapısıyla alakalı bir şey değil mi?
Kişinin hem genetik yapısıyla alakalı, kılların rengiyle, cildin rengiyle, e, ya da başka bunu kolaylaştırabilecek faktörlerin var olup olmadığıyla paralel bu.
Hı hı.
Hani genelleme yapmıyoruz ama genellikle yani üç sekiz seans, dört sekiz seans şeklinde konuşuyoruz. Vücut, e, bölgesinde yaklaşık iki iki buçuk ay aralarla, e, yüzde bir, bir buçuk ay aralarla seanslar şeklinde büyüme evresindeki kılları etkileyerek bu süreci bu şekilde tamamlamış oluruz.
Hı hı. Yani iki seans arasında bir veya bir buçuk ay geçmesi mi gerekiyor?
E, yüz için genellikle böyle ama vücut kıllarında kılların, e, büyüme evresine geçiş süresi daha uzun. Yaklaşık iki ay, iki buçuk ay. O yüzden vücutta yapacaksak, bacakta yapacaksak örneğin bu süreyi bekliyoruz ki kıllar büyüme evresine girsin ve biz onları istediğimiz şekilde etkileyebilelim diye.
Hı hı. Evet. E, peki e, bir kişi size geldiğinde, işte istenmeyen tüylerinden kurtulmak istediğinde, lazer epilasyona başvurduğunuzda ne kadar sürede bu tüylerden kurtar-, kurtarılabilir? Yani ne kadar zaman geçmesi lazım? İşte altı ay içinde mi tamamen sıfıra indirgiyorsunuz? Bir sene mi sürüyor?
Kişiden kişiye değişiyor.
Evet.
Konuşuyoruz bunları. Genetik yatkınlığı, tüylerin yoğunluğu, yerleştiği bölge, e, tüylerin kalınlığı, hormonal bir faktörü var mı?
Hı hı.
Bunları değerlendirerek kabaca, e, hastaya bir şey söyleyebiliyoruz.
Evet. Ee, şimdi güzel bir şarkı dinleyelim. Ee, ve bu şarkının ardından sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim.